3-4 hafta öncesinden çalışmalarımız başladı, ekipler kuruldu, katılımcılar belirlendi, formalar hazırlandı, logolar hazırlandı ve bir gece önce briefing toplantımızı yaptık. Gün geldi, o sabah herkes Cumhuriyet coşkusuyla sabahın karanlığında saat 5'ten önce planladığımız şekilde oradaydı. Hem güvenlik hem de farklı profilde bisikletçilerin olduğunu düşünerek iki farklı grupla sürmeyi planlamıştık. Birisi tempo grubu 100 kilometreyi yapacak, diğeri daha az kilometre ama birlikte hep beraber bu anı kutlayacağımız iki gruptu. Ama şunu gördük sürerken, bu gruplar ayrılmadı. 100 kilometrenin tamamında da o coşkuyla herkes pedalına yüklendi, birlikte bu sürüşü tamamladı.